Seyit İbrahim. Heyecan yapmayın yaparsınız.
Yaparsınız.
Duydular. Baktı.
Hepsi birlikte çıkacak.
Ay, Dur dur bir durdursana bir. Bir dur dur.
Çok giriyorlardı.
Çabuk çıkın.
Hadi Seyit hadi İbo.
Hayırdır hepsini aynı anda çıkışıyor.
Evet hocam.
Hocam aynı anda çıkmışlardı yüzleri. Ne bileyim yani.
Hocam bizimkiler yaparlar.
Baba bizimkiler çekiyor bak. Sadece bizimkiler çekiyor.
Sakin olun atın.
Çakın hadi çok iyisiniz.
Bak bak.
Çok iyi çok onlar çok kötü.
Çok iyi çok iyi.
Sakin.
Heyecan yapmayın. Son bir tane kaldı.
Haydi Seyit haydi İbrahim.
Basmayın.
Şimdi bu salaklar kendi aralarında yarışırsa iş o zaman boka sarar.
Basma. Basacaklar bak.
Kendi aranızda sakın yarışmayın. Sakin olun.
Başlıyorsunuz.
Dur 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 bağırma. Ön- Önümüze, önümüze gelecekler. Bağırmayın kızlar. Önümüze gelecekler.
Bana ver bana.
Seyit zorlama İbrahim zorlama. Yavaş.
İkinci ve üçüncü de basacaksınız.
Bo üçüncü üçüncü koşmayı becermiyor.
Onlar koşmayı beceremiyor. Haydi yavaş yavaş.
Hocam ben ay iki tur demişim bir tur bilirdim.
Ona da badem ver.
Çok iyisiniz.
Her türlü temponuzu arttırın. Arttırmayın yavaş sakin.
Böyle devam. Aynen devam. Sakin.
Ya boya.
Silahla acele etmeyin. Ellerini sallayın salla.
Salla. Seyit salla.
Salla salla elleri salla.
Salla salla.
Aynı tempoda. İkinci tur da aynı tempoda. Biraz daha aynı tempo.
Çok iyisiniz.
Kızlar videoya çıktınız böyle çok yakın çekimden. Hadi bakalım. Tam vurduğumuzda yayınlanın. Ha.
Koşmayı beceremiyorlar tamam sakin olun.
Korkaksınız siz zaten ilk turdan.
Alınıyorlar.
Hadi hadi Seyit.
Seyit sakin.
Alınıyorlar Duru'cum.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin Seyit.
Heyecan yapma. Hızlatmaya çalışma hedefini
Haydi Seyit bas. Basma dur Seyit.
Çok iyi, çok iyi. Hadi bas.
İbrahim arkana bakma.
Ama istemsizce bakıyor ben. Bitti mi? Ya.
Şey Seyitleri vereceğim.
Biraz.
Hadi İbo, hadi Seyit. Seyit. Son tur temponu arttır.
Şimdi basma sakin git.
İbo çok iyisin, birincisin.
Tamam. Tamam. Şimdi sessiz olun.
Adam bizi çekiyor baksana.
Seyit geç mi vurdu?
Evet hocam.
Evet hocam ilk de geç vurdu. Ay.
İkincisinde.
Seyit biraz hızlan Seyit. Hızlan.
Aslan Seyit.
İbo'ya yetiş.
Son tur mu onların? Evet son atacaklar. Oraya gidince bitmiyor. Elleri salla, elleri salla.
Elleri salla.
İbrahim son tur bütün gücünle.
Bütün gücünle bas İbo.
Seyit yetiş, yetiş.
Seyit ellerini salla.
Arttır. Temponu arttır.
Son tur bas. Son tur bas.
Nefes al, nefes al. Nefes al.
Ellerini. Bak dur bindirdiniz. Onlar çok yavaş.
Tamam. O kısma girme. Deniz doğru olmasın. O kısma girme.
Hadi İbo çık sadece İbo. Sakin ol, sakin ol. Hadi İbo sakin ol. Sakin. Birincisin.
Şu ayakkabını
Seyit at çek. Heyecan yapma.
Koş İbrahim koş.
Bas.
Bu son tur. Bas. Son tur bas. Hadi Seyit çıktın. Bu son tur.
Bas. Seyit bas.
Seyit bas. Hadi İbo.
Hadi Seyit.
Bekleme. Hadi bas Seyit. Bas. Hızlı bas. Haydi Seyit bas.
Seyit bas bas.
Koş Seyit koş.
Bas.
Bas İbrahim bas Seyit. Bas hadi.
Bunlar yüzmede kötü. Burada, burada kapatacaklar. Koş.
İbrahim burada hadi bas.
Koş.
Bas bas bas.
Aferin.
Tamam.
Seyit koş oğlum.
Bas Seyit. Seyit bas.
Daha hızlı, daha hızlı Seyit. Daha
Bas. Bas bas bas. Hadi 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 hadi.
Yavaşlama. Bitti.